Bugün evimizin giriş holündeyiz. Dekorasyonda genelde en sona bıraktığımız ama aslında eve geldiğimizde bizi ilk karşılayan mekan.
Birçok fonksiyonun bir arada bulunduğu ve doğru şekilde çözülürse bizi çok kolaylaştıracak bir mekan. Biz de Evidea ürünleriyle bu farklı fonksiyonları en şık haliyle sizler için tasarladık.
Aslı'cığım biraz bu çok fonksiyonluluktan bahsetmemiz lazım.
Evet.
Evimizin giriş holünde neler var?
Bir kere evlerin doğal ışık almayan bir noktası olduğu için buralar çok karanlık ve bu nedenle de biz bu mekanda küçük ve büyük ışık noktaları yaratmaya çalıştık. Bir mini abajur yerleştirdik ve küçük ışıltılar oluşturarak bu karanlığı kırmak istedik bu noktada.
Evimizde ilk geldiğimizde koyduğumuz eşyalar var.
Hı. Bunları kaybediyoruz sürekli.
Aynen.
Kaybetmemek için anahtarlar için özel bir tabak oluşturuyoruz ki dağılıp gitmesinler ve konsol ve dresörümüzün de sürekli dağınık bir görselde yerleşmemelerini istiyoruz.
Askı çok kritik.
Evet. Askıya sadece montlarımızı değil, çantalarımızı, şapkalarımızı da asabileceğimiz için biz burada özellikle pufun üzerine konumlandırdık ki dışarıdan eve geldiğimizde oturup ayakkabılarımızı çıkarıp ev terliklerine geçebileceğimiz bir fonksiyonu karşılıyor bu mekan.
Giriş holünde bir de atlamamamız gereken kilim konusu var. Ayakkabılarımızı çıkardığımızda sert zemine basmamak için buraya mutlaka tatlı bir kilim serip burayı yumuşak hale getirebiliriz.
Kullandığımız mobilyalarla doğru ölçeklerde bir şey yarattığınızda aslında bu mekanı tanımlamaya başlıyorsunuz. Daracık bir koridoru bile çok büyük bir mekan haline getirebilirsiniz böylelikle.
Giriş holünüzde sıcak bir karşılama yapmak ve hoş geldin algısını pekiştirmek için duvar dekorlarından faydalanabilirsiniz.
Her mekanda olduğu gibi bu alana da canlılık katmak için bitkilerden faydalanıyoruz. Evlerimizi dekore ederken her ne kadar ilk aklımıza gelen alanlardan biri olmasa da giriş holleri aslında evimizin ilk yüzüdür. Bu nedenle de gerçekleştirdiğimiz bu mekanın size de ilham olmasını dileriz.
Evidea'nın tamamlayıcı mobilyalar kategorisinde farklı farklı boyutlarda giriş holleri için çok çeşitli mobilyalar bulabilirsiniz ve siz de böyle hoş bir mekan yaratabilirsiniz.